Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Umarım katkı olacak bilgileri anlaşılır bir şekilde sizlere aktarabilirim. Ee, bu videoyu çekmek için aslında sabahtan beri e, kafayı toparlayıp dengeye gelmeyi bekliyorum. <laughs> Bu en dengeli halim yani. Ee, sizlere gerçekten bu süreçte çok daha e, elimden geldiğince katkı olmak için e, sıklaştırmak istiyorum videoları. Ama gerçekten lisana dökmek çok kolay olmuyor yaşananları ve aktarmam gerekenleri. Ee, benim dengeye gelmem. Benim de çünkü bedenim resetleniyor. Gerçekten tüm anlattıklarımı ben kendim de etap etap, adım adım özümsüyorum ya da işte yaşıyorum. E, o yüzden de gerçekten anlayışınıza sığınıyorum. Aslında biliyorum yani hakkınızı helal edin. Daha yoğun ve daha sık birlikte olmamız gerekiyor. Bunu gerçekten biliyorum. Evet, sadede gelelim. <laughs> Şimdi dünyamızdaki e, süreç gerçekten çok e, aşırı aşırı hızlandı. Ve şu anda bu Haziran ayına girdiğimizden beri gerçek bir resetlenme yaşanıyor. Ve e, beynimiz ve yaşadığımız her şey yani e, yeni bir formatla aslında e, şimdi titreşiyor. Yeni bir, daha doğrusu yeni geçilen bu formata ya da geç, bazılarımızın geçmek üzere olduğu bu formata e, uyumlanıyor ve e, ciddi şeyler yaşıyoruz. Yani hani gerçekten bedende çok ciddi şeyler yaşıyoruz. E, özellikle baş bölgemizde, e, ensede, yani ensede, e, üçüncü gözümüzün olduğu yerde ve e, tepe çakramızda, yani benim mesela şur- şurası gerçekten hani böyle kapak atıyor <laughs> yani o derece e, çok acayip hareketler var. Özellikle sol tarafımda mesela benim yoğun oluyor. Bazen de sağ tarafta oluyor. E, neyse ki ikisi aynı anda olmuyor. Ve şimdi Haziran ayını çıkasıya kadar, yani bu ayı çıkasıya kadar biz mesela gün olarak zaman olarak şey yapıyoruz ama bu tabii evrende de e, evrende de e, farklı bir zaman e, olmasına rağmen her bilinç seviyesine göre ve frekansa bizim bulunduğumuz alanda da e, yaşayacağımız bu süreç bir anlamı var yani hani e, bizim takvimimize göre olduğu gibi evrende de bu takvimin çok önemli bir e, anlamı var. Ve bulunduğumuz alandaki bu süreç, bu resetlenmeyle birlikte aslında hani nasıl diyeyim, bu aslında çok uzun zamandan beri etap etap hazırlandık ama bu Haziran ayında hani yoğun bir şekilde şöyle düşünün, hızlandırılmış turda eğitime tabi tutuluyor gibi bedenlerimiz ya da bedenlerimiz hızlandırılmış turda bu aktivasyonları deneyimliyor ya da bu aktivasyonlar yapılıyor gibi de bakabiliriz. Aktivasyonları sadece Sirius'lar ya da diğer rehberlerimiz yapmıyor. Bu dünyada hani bu resetlemeyi yaşayan ve bu bu formata geçen insanlar, ruh ailemizin her bir parçası da Aslında bu formata geçmemize katkı sağlıyor bulunduğu alan ve algısıyla birlikte. Yani Haziran ayı gerçekten çok çok önemliydi. Hala daha çok önemli. Sona doğru, sonuna doğru, yani ortasından başlayarak, yani demek oluyor ki bu hafta içerisinde e, Perşembeden itibaren, Perşembe ile birlikte çok daha yoğun bir sürece girecek insanlık ve dünyamız. Burada gerçekten bize tavsiye edilen ya da hadi şöyle diyeyim yani hatırlatmalar var, değerli hatırlatmalar var. Çok uzun zamanlardan beri aktardıkları gibi bedenimize odaklanmamız, analiz etmeyle ilgili uyarılar ya da hatırlatmalar, duygularla ilgili, yani duygularımıza odaklanmakla ilgili ya da izlemekle ilgili hatırlatmalar şimdi çok daha şefkatli bir hale bürünsün diyor Siriuslu rehberler. Çünkü gerçekten şu anda bedenimizde çok enteresan şeyler oluyor, alanımızda çok enteresan şeyler oluyor. Bu resetleme yaşanırken bazıları da gerçekten tam anlamıyla resetliyor, resetleniyor. Yani şöyle ki şimdi bunu bir, bu bir benzetme, anlayanlar olacağını biliyorum. Ee, birçok insanın da bu anlamda beyin ölümü gerçekleşiyor. Yani beyin tamamen e, süngerleşiyor. Yani böyle dersek çok yanlış olmaz. Hani bizim o zombi diye adlandırdığımız ya da o filmlerde abartılı bir şekilde izlediğimiz haliyle henüz değil. Ama gerçekten birçok insanın da hani bu anlamda artık e, Haziran'ın ortasından sonra e, beyin ölümü gerçekleşiyor ve hani bunlar motomot robotik bir şekilde kitleler halinde hareket ederek, çünkü tek noktada yönetildikleri için e, hareket ederek birçok şeylere de sebep olacaklar ve bizi de aslında hani bu anlamda resetlemeyi e, yaşayıp ama farklı bir formata geçen e, e, aile e, üyelerimizi de elbette ki etkileyecek hareketler e, ya da nasıl diyeyim ben size, yani hareketler e, evrensel anlamda oluşacak ve açığa çıkacak birçok şekilde. Mesela bir arkadaşımız sormuştu Almanya ile ilgili savaş. Ben de bu vizyonları görüyorum ve çok acayip şeyler farklı boyutlarda deneyimliyorum. Ee, mesela bana söyledikleri bir şey vardı. Bu da şeydi. E, artık bundan sonraki süreçte seni, yani seni derken hani sadece beni değil, benim gibi olan birçok insanı da bulunduğun titreşime uyumlanarak ve uyumlayarak burada e, buluşmalar gerçekleşecek. En son böyle bir buluşma yaşadım ve gerçekten hani o kadar deneyimlerime rağmen şok içinde şok yaşadım. Çünkü evimdeyim ve yattığım yerdeyim ama onlar da burada. Fakat sanki böyle nasıl diyeyim, bulunduğum mekanın titreşimi çok farklı hale geliyor onlar geldiğinde ve sanki duvarlar yok oluyor gibi. Bir yandan hani var, evin evin içindeyim, bütün eşyalar, her şeyi görüyorum, gözlemliyorum. Fakat bir yandan da sanki bambaşka bir alan gibi olmuş oluyor. Onlar burada, ben buradayım. Öbür türlüsüne daha fazla alıştım ya da E, o, o hal daha farklı olduğu için bu hal tabii beni de e, yine de çok şaşırtıyor, şaşırttı ve e, gerçekten şok içinde şok yaşadım. Bunu daha önceden, çok önceden bir kere daha yaşamıştım ama bu seferki çok çok farklıydı. Ve gördüğüm varlıklar da çok farklıydı. Sadece bir tanesini tarif edebilirim. Birkaç tanesi bize benziyordu ama nasıl diyeyim? Vücut yapıları, yüz şekilleri ve yüzün yani ya da işte uzuvları, elleri, kolları farklı yani tarif edemeyeceğim şekildeki farklı frekansları farklı, bakışları farklı, davranışları farklı. Konuşurken yine aynı şekilde buraya geldiklerinde de, evime misafir geldiklerinde de e, onların da ağzı kımıldamıyordu, benim de ağzım kımıldamıyordu. Bir tanesi çok dikkatimi çekti çünkü hani o şey değildi. Hani böyle yere basmıyordu ve uçar gibiydi ve bu, bu, bu omuzlarından tutun bütün başını ve şu kısmı kaplayacak şekilde bir yelesi vardı. Ama bu yele yani kostüm değildi. Bedeninde olan bir şeydi. Onu çok inceledim çünkü hayret ettim yani hani uçabiliyor musun sen? Ya da hani böyle dedim, siz pozitife pek benzemiyorsunuz dedim. Bakın tüm dedim ya size, bilmek deneyimlediğim anlamına gelmiyor her an. Pozitife pek benzemiyorsunuz dedim. Onlar da hani tam tabii şimdi hatırlamıyorum onu, yine görevlilere aktarmıştım ama şey değil yani, net değil şu andaki bilgi. Yoruma girerse hakkınızı helal edin. Onlar da hani e, bu, bu, bu değil. Yani bunu e, bunu fark etmen lazım. Hani negatif pozitif meselesi değil bu. Mevzu böyle bir şey değil dendiğinde o an öyle bir algıya girdim ki canlar, yani hani her şey silindi. Yani hani pozitif diye adlandırdıklarım ya da pozitif diye manalandırdığım her şey ve negatif diye manalandırdığım her şey anlamını, önemini ve e, bilgi olarak e, nasıl diyeyim, adeta kayıtlar silindi gibi. E, birçok şeyi yine sınıflandırdığımı ve tanımlar içerisinde algıladığımı fark ettim o an. Tabii yani şu an o algıda mıyım? Değilim tabii her an o algıda. Ama çok enteresandı. Aktardıkları şeyler çok ilginçti. Fakat gerçekten hani o an o algıdayım. Bütün söylediklerini anlıyorum, dinliyorum ve hatta o an içerisinde şunu söyledim yani hani evimdeyim, onlar burada, bu nasıl olacak böyle dedim yani. Ve baktım dedim ki ben nasıl tarif edeceğim ki sizi tarif etmek istesem. Yani orada bile hani sizlere anlatmanın hani nasıl anlatacağımın derdine düştüm. Yani zihin yine oradaydı. Sağ olsun, var olsun o an için. Yani dediğim gibi an geliyor böyle durduruyorlar zihni falan ve farklı bir frekansa uyumluyorlar. Ve onların söylediği her şeyi o an için anlıyorum, algılıyorum. Bazen de anlamadığımı da söylüyorum. Diyorum yani anlatıyorsunuz ama anlamıyorum ama bu defa öyle değildi. Algılıyordum. Fakat sadece dedim ki sizi nasıl tarif edeceğim, nasıl anlatacağım? Çünkü size benzetebileceğim hani burada bir şey yok. Yani benim yaşadığım dünyada bir şey yok ya da bir varlık yok dedim. E, onlar tabii bu söylediğimi hani e, hani o anlamda dikkate çok almadılar. Çünkü zaten hani benim neden böyle söylediğimi hani nasıl diyeyim, içimden ne geçerse zaten onu bildikleri için e, yani onu zaten öncesinde e, bilmiş oluyorlar. E, anlatmaya devam ettiler.
Bu girdiğimiz yeni süreç yani gerçekten bu zamana kadar deneyimlediğimiz hiçbir şeye benzemiyor ve benzemeyecek. Bu zamana kadar bu ırkın, yani bu bizim gibi olan e, biyolojik insan ırkının hiç gelmediği bir safhaya geleceğiz, geliyoruz ve şimdi e, e, perdeler kalkıyor, maskeler düşüyor. Bu çok eğlenceli olmayabilir her an. Fakat evet, tavsiyelerine geleyim. Ne kadar laf kalabalığı yaptım değil mi? Ay, affınıza sığınıyorum. Ee, e, gerçekten birbirimize karşı şefkatli olmamızı ve hani biz yardımlaşmak olarak algılıyoruz ama o, o, o şekilde değil. Yani bize öğretilen şekliyle değil. Bakın, öğretilen şekliyle değil. Kalpten kalbe empati yapmak ve diyalog kurmak, insanlardan kaçmak yerine, insanlardan kendimizi soyutlamak yerine insanların içine karışmak. Bakın, özellikle kalabalığın içine karışmak. Belki kaçıyorsunuzdur çarşıdan, pazardan, oradan, buradan. Ama bu gerekli. Çünkü yaydığınız frekansla, farkında olarak yaydığınız frekansla biyolojik insanlara sinyal gönderdiğimizi söylüyorlar. Ve bu sinyalle birlikte beyin ölümü gerçekleşecek ve bir müdahale, yani müdahale dersem şey olur, düşman gibi algılarız. Ama sürecimiz bu. Ve e, birbirimize yaydığımız bu sinyalle manyetik alanımıza yapılan müdahaleden korunabiliyor diğer ruh ailemizin fertleri. Çünkü senden bilgi almış oluyor ve o sinyali aldığı anda o frekansı hatırlıyor ve beyni hareket haline geçiyor ve e, hani o süngerleşmekten ya da beyin ölümü yaşamaktan hani bir nevi kurtarmış oluyorsun aile ferdini. O yüzden birbirimizle temasımız, diyalogumuz, insan içinde olmamız, e, topraklanmak için mesela doğaya falan kaçıyorduk ya. Şimdi mesela e, bana e, söylenen şey, önerilen şey insanların, kalabalık olan insanların arasına karış. Çünkü o şekilde topraklanacaksın. Çünkü buna ihtiyacın var. Bedenin buna ihtiyacı var ve e, insanların buna ihtiyacı var. Yani sana ihtiyacı var. E, o yüzden mesela ruh ailemizle bir araya geldiğimiz her şey çok değerli, çok güzel. E, tabii ki dışarıya çıktığınızda her gördüğünüz insan insan değil ya da biyolojik değil. Ama ya da e, bu formata geçmeye hazır değil. Ama bu formata geçmeye hazır olanlar var ve bu hazır olanlar senden gelecek sinyalle bir uyarıcı gibi olduğunu söylüyorlar. Yani böyle uyarıcı bir şey. Hani, hani dürtüklüyorsun onu ve beyni harekete geçmeye başlıyor. E, o senden gelen sinyallerle birlikte. Evet, e, bu çok önemli. Yani topraklanmak için doğaya değil, insanların olduğu yerlere gitmemiz, belki e, e, çoluk çocuk gidilen parklara gidip bir bankta oturup bak beş dakika, beş dakikanı ayırabilirsin insanlık için. Belki hoşuna gitmiyor, belki seni çok yoruyor kalabalık, o yoğun e, şeyler e, ama e, bil ki bulunduğun alandaki tüm frekansı e, Kendi frekansına uyumluyorsun. Bu da çok önemli bakın. Yani bu daha önceden böyle bu kadar yoğun olmadığını söylüyor. Şimdi bu formata geçenlerin çok yoğun bir titreşim yaydığını ve sen bulunduğun alanda, yani bulunduğun ortamda, alanda kilometrelerce alanı kaplayan bir frekans sinyali yayıyorsun. Ve bu sinyallerle oradaki belki de tek bir biyolojik insandır. Bu sinyali alır almaz beyni harekete geçmiş oluyor. Ve Haziran'dan sonra Haziran'dan sonra da sürecimiz tabii ki devam edecek ve yoğunlaşacak. Ama hani bu Haziran'da yapılacak olacak olan şeylerle e, yine benim kafamdaysanız, şimdiki kafamdaysanız pozitif ya da negatif yapılacak olan şeyler, yani bu Haziran ayında çok hızlandırılmış bir tur içerisindeyiz şu anda her anlamda. O yüzden bu ay yaptığımız her şey çok değerli. Bundan sonraki aya, Temmuz'a mesela geçtiğimizde e, burada yaşadığımız ve e, uyumlandığımız her hal Temmuz ayında çok daha yoğun bir şekilde açığa çıkacak. Bu şu demek, bu formata geçenlerin frekansı çok yoğunlaşacak ve e, bununla birlikte de o nöronlar harekete geçtiği için de yansıyan dünya çok farklı bir hale bürünecek. İnsan e, e, hani başka bir dünya diyoruz ya, henüz daha bu dünya formatını, yani buradaki bulunan bu formatı dönüştürüp e, e, o, o dünyaya geçecek olan e, aslına bakacak olursanız e, ailemizden tek bir ruh bile kalsa o mücadele devam edecek. O yüzden hani e, ama yoğunlaşacak. Çünkü süreç e, mesela e, bizim takvimimizle e, gibi değil ama hani yine de öyle de bakabiliriz. Evrensel takvime göre de bize göre de zaman daralıyor. O yüzden de mesailer artıyor ve artacak. E, ay bir sürü bir şey anlattım ama umarım gerçekten katkı olacak şeyleri anlatmışımdır, aktarabilmişimdir. E, e, birlikteliklerimiz, e, dünyaya bakış açımız, e, farklı evrenlerdeki ya da evrendeki farklı titreşimdeki ruh ailemiz, ruh ailemizden olan fertler, ruhlar, ne dersek artık varlıklar çok yoğun bir şekilde alanımıza dahil oluyorlar. Bunun sebebi de bizim frekansımızın yükseliyor olması, bizimle birlikte de bulunduğumuz dünyanın frekansının yükseliyor olması. E bu daha da yoğunlaşacak. Haberiniz olsun. E, bir de çok özel bir şey daha var. Yani bütün bu formatlarda daha önceden de söyledikleri gibi bu formata geç, geçildiğini nasıl anlarsınız? E, çünkü şöyle anlayabileceğimizi söylüyorlar. Hani biz beş duyu, aslında altı duyu ya, e, ki en önemlisi aslında ana hattı hisler. E, bunların e, e, bu formata geçemeyenlere göre farklı çalışacağını ve çalıştığını söylüyorlar. Yani mesela eğer bu formata geçip geçmediğinizi merak ediyorsanız daha önceki tat alma halinizle şimdiki tat alma haliniz, görme haliniz, duyma haliniz, dokunma haliniz farklı.
E, olmuştur ya da olacaktır. Bununla analiz edebilirsiniz. Ayrıca da bu analize çok girenler aslında çabaya girmiş oluyor. Halbuki akışta kalsa ve bunu merak etmek ve bunu sorgulamak, bununla ilgili reçete öğrenmek yerine, hani bu da Mavili'den olsun, o akışa güvense çok daha hızlı bir şekilde uyumlanacak aslında. Bir de belki de göreviniz o değil. Belki de gerçekten sadece bu bilgileri topluyorsunuz ve sadece toplayıcısınız, yayıcı değilsiniz belki de. Hani bunu da kabul etmek, buna rızalık göstermek bile o akışa çok muazzam bir katkı sağlayabilir. Nacizane e, bunu da hatırlatayım. on dört on beş Temmuz'la ilgili bir de buradan söyleyeyim yani. Mardin Diyarbakır'la ilgili yapacağımız aslında portal alanı olarak Zerzevan Kalesi ile ilgili ama iki günlük bir çalışmamız. O, onunla ilgili çok şey yapıldı, yani talep çok oldu. Ama gerçekten özel bir bölge, belirli yerler için özel izinler ve hatta şey yani hani çok kontroller olduğu için gönüllü yapıyorum. Yani bir beklentisiz, fakat haliyle her birimiz kendi masraflarımızı karşılayacağız ve haliyle iki günlük bir çalışma olduğu için de bir tur şirketiyle rica ettik ve onlar bizim için hani otel ayarladı falan falan. E bunlar da hızlı bir şekilde, yani bir sayı vardı, o da çok hızlı bir şekilde doldu. Çünkü gönüllü bir çalışma olduğu için tur şirketi de çok şahane muhteşem jestler yaptı. Yani şimdiki şartlara göre çok e, uygun meblağlar verince çok hızlı bir şekilde doldu. Zaten hani şöyle bir şey var. Ben şöyle düşündüm. Bu çağrıyı duyan ve bu çağrıya hızlıca hareket eden zaten oraya, orada olması gereken görevlilerdir. Muhakkak ki siz de görevlisinizdir. Ama belki başka zaman, başka bir yerde, belki de illa benimle gitmeniz gerekmiyor yani, o da var. Hani o alana gitmek istiyorsanız tabii ki de gidebilirsiniz ve görevinizi gerçekleştirebilirsiniz. Buradan çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güveniniz için, çabanız için, emeğiniz için evrene verdiğiniz gerçekten her anlamda çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bu gibi portal alanlarını siz de hissediyorsanız bana ya da bir başkasına ihtiyacınız yok, gidebilirsiniz. Fakat burada benim yani görevim bu davetiyeyi çıkararak, yoksa ben tek başıma da giderim yani bana söyleseler. İşte oradaki görevlilerin harekete geçerek oraya geçmesi. Bu da çok soruluyor. Portal alanlarını açıyorsunuz, kapıyor musunuz? Çok tehlikeli falan falan. Bütün bunlar ezberlenmiş bilgilerdir. Size bunu söyleyeyim yani. E, açmak, kapamak yani aslında o şekilde değil. E, yanlış anlamış olabiliriz ya da bilgilerden dolayı e, o döngünün içinde, e, bilginin içinde hapsolmuş olabiliriz. Bu böyle bir şey değil. Görevliler oraya gittiğinde kendi bedeninde ve bedeniyle birlikte bulunduğu alanın mühürleri açılıyor ve bu başka bir enerji ve başka bir alan. Ayrıca da başka varlıkların gelebilmesi e, o şekilde bize bağlı değil yani, o anlamda değil. Yani yanılıyor olabiliriz. E, onu da belirteyim yani. Her şeyi dizayn eden ve her şeyde var olan Yaradan'ı hatırlamanızı rica ediyorum. Sadece bir görevli, mesela diyelim ki Şurada bir kapı var ve o kapı hani aşkın kapısı. Gittin, anahtarı sendeydi, tamam mı? Açtın o kapıyı. Sonra kapıyı kilitleyip anahtarı geri almak gibi bir lüksün yok yani. Hani onu da fark edelim de görevin o kapıyı açmak. Kim girer, kim çıkar? Gerçekten hani bunu, bunu yanlış anlıyoruz. Tamamen yanlış anlıyoruz. Ve sanki hani o, o alanları açıyoruz ve yani kötüler geliyor falan. <laughs> Bu, bu algıdaysanız hala bilginin içinde tutsaksınız. Böyle olmayabilir yani. Ee, onu da belirteyim. Çok teşekkür ediyorum tekrar tüm katkınız için. Evrene, insanlığa, gerçekten bu özel e, göreve tüm katkınız için çok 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 teşekkür ediyorum. Her şeyi çok farklı bir şekilde algılayacağız, anlayacağız, özümseyeceğiz ve uyumlayacağız ve uyumlanacağız. Buna hazır olanlar elbet. Sevgiyle kucaklıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi hal böyle böyle elbette ki halden anlayana. Eyvallah.